Amerika bu zulmü görmüyor. Bu psikopatlığı görmüyor. Taktı kafayı Türkiye'yi bölmeye. Ya o şuursuzca habire böleceğim diyor. Niye yapmak istediği de belli değil. Amacı da da belli değil. İşte P K K bize dost olacak diyor. Ya P K K komünist sana niye dost olsun? Sen Hristiyansın. Değil mi? P K K dinsiz, imansız, Allahsız, kitapsız. Bir yanlış teşhis koyuyor en başta. Onu sonuna kadar savunuyorlar. Amerika'nın en büyük hatalarından birisi bu. Amerika'nın geleneksel cinayet anlayışına karşıyız. Amerika eğitim, ikna, konuşma, sevgi, şefkat, merhamet gibi güzellikleri kullanmaya niyetli değil. Amerika'nın dili bomba. Nereye dönsen bombayla hallediyor. Kurşunla bombayla hallediyor. Ve mahvoldu bunun sonucunda Amerika. Bütün dünyada yalnız kaldı. Katil olarak biliniyorlar. Çok kötü bir şey. Amerikan halkını tenzih ediyorum. Hükümeti de tenzih ederim. Amerikan derin devletini kastediyorum. Yani bu dehşeti yaşatan Amerikan derin devletini. Burada kastettiğimiz Amerikan halkı mı? Değil. Ben Amerikan halkını çok severim. Dünya tatlısıdır hepsi. Amerikan hükümeti mi? Değil. Bu hükümetin içerisine yerleşmiş derin devlet yapılanması. Katillerden oluşan gizli derin devlet yapılanması. Benim hedefim bu. Yoksa onlarla benim bir şeyim yok. Mesela ben C F R'dan falan birçok kişiyle tanışıyorum. Buraya da geliyorlar. Sohbet ediyoruz, konuşuyoruz da. Hepsi dostum, ahbabım. Ben pislik adamlara söz.